ALLAH İÇİN YAŞAMAK BU DÜNYADA KAYIP, DİĞER DÜNYADA KAZANÇ MI?
Allah için yaşadığında bu dünyada olabilecek en yüksek kazancı elde etmiş olursun. Yani bir insanın elde edemeyeceği en yüksek zenginliği elde edersin. En büyük refahı ve en güzel hayat şartlarını elde edersin. Ama Allah için yaşarsan ahirette de sonsuza kadar cennette en mükemmel hayatı yaşarsın. Allah için yaşayan hem dünyayı hem ahireti tam anlamıyla kazanır. Hazreti Süleyman'da ne oldu? Hem dünyayı en mükemmel kazandı, hem ahireti en mükemmel kazandı. Resulullah nasıldı? Hem dünyayı hem ahireti en mükemmel kazandı. Resulullah ağırlarına gidiyor, anlatamıyor ama çok zengin, güzel yaşadı peygamber. Akıl almaz zengindi peygamberimiz. Ama ucu bucağı yoktu zenginliğinin. Ama harcıyordu. Hanımları, sevdikleri çok fazla söyleyemiyorlar, ağırlarına gidiyor.